Bilmek için bu programı uygulamayı planladım. Ve Türkiye'de eğitimde ilk defa Sınıf Veli Buluşması adı altında bir sohbet etmek istedim sizinle. Arkadaşlar, neye inanırsanız onu başarırsınız. İnandığınız şeyi başarmak için kulağınızı böyle de tutabilirsiniz, bu şekilde de tutabilirsiniz, her şekilde tutabilirsiniz. Yeter ki inanın. Başarı inanmanın yarısıdır. Yeter ki inanın. Bir şeyi başaracağınıza, onu elde edeceğinize mutlaka ama mutlaka inanın. Devam et. Sen düşündüğün şey kadarsın. Şu anda hepinizin düşündüğü tek bir şey var arkadaşlar.
Hı?
O da oyun.
Hayır.
Oyun haricinde hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Bol bol oyun oynuyorsunuz. Ancak bu oyunu oynamayın demiyorum. Evet, oynayın. Ancak ne düşündüğünüzü de bilin. Sen neyi düşünüyorsun? Hayaller gerçekleştirmek ve gerçekleşmek için vardır arkadaşlar. Benim çocukluk hayalim neydi biliyor musunuz? Uçan araba. Airfly isminde bir firma uçan araba hayalimi gerçekleştirdi. Yakın zamanda o da basında duyurulacaktır inşallah. Yani hayalleri siz gerçekleştirmeseniz bile birileri mutlaka gerçekleştirecek.
Ben kozayı istiyorum.
Akıl. Arkadaşlar, akıl en büyük zenginlik ve nimettir. Bizi diğer bütün canlılardan, hayvanlardan, bitkilerden ve diğer şeylerden ayıran tek şey aklımızın olmasıdır. Devam et. Arkadaşlar, bu da çok önemli. Sizin döneminizde bu çok önem arz ediyor. Doğduğum yeri, annemi, babamı, kardeşlerimi, akrabalarımı, bir geri gel. Akrabalarımı ben seçmedim, seçemem. Çünkü bunlar benim kaderim. Kaderinize razı geleceksiniz. Olduğunuz şekilde mutlu olmasını bileceksiniz. Olduğunuz şekilde mutlu olamazsınız. Değiştiremeyeceğiniz için kendinize zarar verirsiniz. O yüzden olduğunuz gibi olun. Mevlana'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Peygamber Efendimiz'in hadis-i şerifi, pardon. Ya göründüğün gibi ya olduğun gibi. O yüzden olduğunuz gibi olun. Kimseye ne beğendir, beğendirme ne de beğendirmeme özelliğiniz yok. Siz busunuz. Devam. Geleceğinizi değiştireceğiniz tek şey geleceğiniz bilim ve arkadaşlarınızdır. Yani artık sizler karar verebiliyorsunuz. Geleceğinize yön verebiliyorsunuz. Sizin düşünce tarzınız, fikirleriniz çok farklı. Ve o fikirleri gerçekleştirmek için geleceğinizi siz kendiniz değiştirmek istiyorsanız yolunuza devam edeceksiniz. Devam edin.
Arkadaşlar, hayat bir üçgenden ibarettir. İki tane çıtayı böyle koyduğunuzda durmaz. Ama üç tane yaptığında çıta çok rahat bir şekilde ayakta durur. O yüzden arkadaşlar, akıl en büyük nimet dedik. Bakın, sizin hep beraber belli bir yaşa geldiğimizde bedenlerimiz bu durumdaydı. Ve olayı daha iyi idrak edebilmeniz için bir hayal dünyası kurmanızı ve hayal etmenizi öneriyorum. Ve siz geçmişte yaşadınız. Siz bebektiniz. Fide de bir küçüktü. Küçücük bir şeydi sizin gibi. Sizin bedeniniz de öyleydi. Ve akıl. Siz bu piramide hayatınızın gelecek dönemlerinde her zaman yeni şeyler ekleyeceksiniz. Eklemeye de devam edeceksiniz. Bunlar sizin geleceğiniz için. Devam et.
Ben de çekiyorum.
Arkadaşlar, siz emeklemeye başladığınızda artık öğrenmeye de başladınız. Nasıl başladınız biliyor musunuz? Aynı bu fidenin köklerini geliştirmesi gibi sizin bedeniniz artık büyümeye başladı. Aklınız öğrenmeye başladı. Devam. Arkadaşlar, bir müddet sonra yürümeye başladınız. Fide de kendini büyüttü. Devam et. Okula başlayarak bir ilki başlattınız. Okula başlayarak neyi başlattınız biliyor musunuz? Devam. Öğrenmeyi başlattınız. Bu saate kadar, okula başlayasıya kadar sizler şunu yapıyordunuz. Anneniz babanız size yapıyordu, ediyordu. Annenizden babanızdan öğreniyordunuz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Anneniz babanız, velileriniz bir doktordur. Bir öğretmendir. Onlar bir çınar ağacıdır. Onların tecrübesi sizin geleceğinizi şekillenmesinde yapacak olduğunuz hatalarda önleyicidir. O yüzden gençler, okula başlayarak öğrenmeyi artık tek başınıza yapmaya başladınız. Ve o fide de doğadaki, yaşamdaki yerini aldı. Devam. Arkadaşlar, aklımız büyürken biz tam bu noktadayız. Neden? Bizimle beraber beden olarak büyüyen fide büyüdü. Ve doğadaki yerini aldı. Sizler ilim alıyorsunuz, öğreniyorsunuz ve bunu niçin yapıyorsunuz? Bir meslek sahibi olabilmek için yapıyorsunuz. Ve meslek sahibi olabilmek için siz bu dersleri hayatınıza ilave yapıyorsunuz. Öyleyse bu dersleri görürken, öğrenirken hangi ders sizi cezbediyor? Hangisinden daha çok mutlu oluyorsunuz?
Bu olayı siz kendi içinizde rahat bir şekilde araştırmaya başlayınız. Neden hoşlanıyorsunuz? Meslek olarak neden hoşlanabilirsiniz? Kocaman bir soru işareti arkadaşlar bu. Bu, bu konuşmalarımızı, bu toplantımızın en önemli kriteri. Devam. Gelemi, geleceğim için karar vermem gereken şeyler var arkadaşlar. Bakın, kendi istedikleriniz